Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün görevlerimizi tamamlayıp kademe atlamayı planlıyoruz. Yerimiz ölü.
Arkadaşlar kırk üç elmasım var. kırk üç. En kötü oynayan sanırım sensin kardeşim. Vurdum, denk geldi lan. Deli gibiyiz bu. Dünyanın en riskli şeyini yaptım. Ama kaybetmedik.
Let's see what's buzzing.
Tareti çekeceğim. Tareti öldürelim. Ne hey hey, ne oluyor abi? Kaç! Kaç! Hadi kardeş. Tamam, şimdi koruyabiliriz. Şimdi koruyabiliriz. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hiçbir zaman koruyamayacağız. Hmm. Beraber birlik olunca her şeyi e, yok edebiliyoruz da şöyle şöyle işi bozuyor. Ya oğlum ya.
Whatever.
Ben elbise seçeceğim.
Make me!
Şunu da açayım, hiçbir şey çıkmıyor. Hazır ver.
Can't believe I have to do this.
Ya niye Dynamike'i seçeceğim? Hayır.
Neden Dynamite seç işte?
Tamam.
Let's get this party started. I've got a sharp fuse.
Şöyle güzel bir karakter önereceğim.
So many specimens to discover.
Lan. Nasıl seçelim?
Down the line.
Let's see what's buzzing.
Go, go, go. Birdie, birdie, birdie.
Çalıda saklanmasınlar.
Niye bütün mermiler gelip dolaşıp hep beni buluyor? Çalıya girme, çalıya girme, çalıya girme. Hadi hadi Dynamite. Ne Dynamite lan? Poco dayan hadi Poco. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Koşun. Ya hiç güzel ulti atamıyorum ya. Dynamite'ın ultisi kontrol edilmiyor. Ya! Öldür kardeş, öldür, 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 öldür. Hayır, kaybettik.
Rütbesi düşük karakterler seçelim.
Adam ayrılacak. Rütbesi düşük dediysen o işi benim.
Try a bliss ball, y'all. Keep it frosty.
Herkes en güçlü karakterleri seçti.
Bu arada arkadaşlar ee, yüz like ee,
Challenge videosu çekeceğiz. Hangi challenge olduğunu da söylemem. Asla söylemem. Siz bulun ya. Siz bulun Allah Allah. Onu da siz bulun lan.
sizin yazdığınız şeyleri deneyeceğiz Brawl Stars'ta.
Hayır, bir de challenge videosu çekeceğiz yüz like özel. Bu arada Brawl Stars'ta sizin yapacağınız şeyler e, yüz elli like özel. Benim dediğim yüz like özel.
Veya dostluk maçı da atabiliriz arkadaşlar.
Kaç kaç. Ya dün dü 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 dü. Ya abi maçın bittiğinde ölmek çok kötü ya. Maç bittiğinde dıt diye ölüyorsun ya. Sinirim bozuluyor ya.
Time to seal the deal.
Çok sinir bozucu. Ben Surge'ü yükseltip geleceğim. Aa, iki kere yükselttim la. Tamam. Aa, ne yapmak istediğini anladım.
Back on the grind.
Ne yapmak istediğini anladım.
Try some snake oil extract. Sign here with your life.
Ya Byron da amma uzun konuşuyormuş ha. Bütün e, laflarını etti.
Uh, back on the grind.
Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Ben ortaya zıplayınca, ben ortaya zıplayınca. Tamam canım dolsun ha. Ultim doldu. Hazır mısın? Atışların dolsun. Atlıyorum. Arkadaşlar yüz like özel challenge videosu gelecek dedim ya. iki yüz like'a özel e, Brawl Stars seçmeli oyunlar var ya, oranın turnuvasını yapacağız. Ya elmas biriktireceğiz. Ee, ama bir de bayağı biriktireceğiz. Bütün Brawl Pass'larda biriktireceğiz. Sonra onların hepsini o iki yüz like özelde harcayacağız. Bana niye atmadın? Ben de gelseydim öyle atsaydın.
I could do this if I wanted to.
Yuu, şöyle bu kadar mı güçlü ya?
Can't believe I have to do this.
Koş. Yükle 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 yükle. Yükleme abi, yükleme. Hiçbir şey yükleme.
Boring.
Arkadaşlar iki yüz elli like'a özel de Minecraft, üç yüz like'a özel en özeli bu. Krallar gibi P K boşluk X'de oynayacağız.
This is so lame.
Şey,
Don't touch the scar.
Geber. Geber. Herkesi geberttik la.
This is so lame. The reptiles are growing restless.
Abi çok iyiyiz böyle.
Aynen.
Çift böyle oynayacağız.
You can't make me.
Dur dur dur. Şimdi değil. Şimdi değil. Ateşlerinde olsun. Ultimde olsun. Hazır. Başla başla başla. Tamam biraz kendim için de bakayım.
C E O of Brawl Stars.
Allahu Ekber. Ya of. Bir düşünsene çok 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 iyi oynuyorsun. Sonra canın çok az kalıyor. Dolduruyorsun ve Shelly tarafından tek yiyorsun.
Ben Brock tarafından seçiyorum.
So lame.
Abi ben de ölüyorum ölüyorum. Brock'un ultisi yüzünden.
Can't believe I have to do this.
Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
I low-key want to win this.
Pus. Pus. Saldır saldır saldır. Allahu Ekber. Pus. Pus. Evet. Saldır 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 saldır. Abi efsaneyim la. Herkesi ben aldım bugün ya. Canım ciğerim sökülene kadar öldürdüm herkesi. Canım ciğerim dedim bak. Bu lafı hiçbir yerde duyamazsınız arkadaşlar. Canım ciğerim sökülene kadar öldürdüm. Ya Adana'da bir bulursunuz. Bir de çok nadir e, şeyde bulursunuz. Karadeniz'de.
The reptiles are growing restless.
Bu arada çok çok iyi oynuyoruz ya. Pro gibiyiz.
YOLO! Woo!
Saldır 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 saldır. Ya şimdi değil, şimdi değil. Şimdi şimdi şimdi.
So awesome.
Herkesi ben aldım.
Allahu Ekber. Hadi kardeş. Arkadaşlar, o kadar like sayısı dedim. Bunu sizden özellikle istiyorum. beş yüz like'a özel. Bu tabi en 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 özeli. Şey, sizin yorumlarınızla beraber bazı görevler yapmak.
Boring.
Arkadaşlar baya baya iyi oynarız.
Uh, back on the grind.
Ya şimdi benim çıkmam lazım. Şu şurada neydi? Ee...
Arkadaşlar, yeniden tekrarlayayım. Videonun başından beri tekrarlıyorum. yüz like özel challenge. yüz like. Ben yüz like atacağınıza inanıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Like atmayı, abone olmayı, zil butonunu çalıştırmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.
Her
Kardeşimin kusuruna özür dilerim.